Kilidi tepesinden vur al.
Yukarıdan aşağı vurdum onun şey yaptı.
Ya bit vardır lan burada.
Bu dolu olmuş la ya.
He?
Bu tavuk mu ne?
Hadi çıkmaz onlar, çıkmaz.
Neden çıkacağız oğlum? Çıkacağız ya. Gel buraya ya, içeri girsin sen.
Hortumu alalım, suyu söndürelim. Çıkmaz onlar karakıyla. Burada be.
Çatı üstü yıkılma diye bir şey yok ya burada ya.
Yıkılmaz. Ver ya.
Bırak abi suyu kes.
Hortumun ucunu istiyor. Hortumun ucunu istiyor.
Ver ver.
Al gel hortumu.
Onun çatısında oluyor.
He?
Gelsene.
Bak
Neden yanar bu böyle ya?
Tamam iyi iyi.
72 22 merkez.
Alta böyle falan.